Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomda sizlerle Brawl Stars'da ikinci olan hesabımda Sarı Kanarya ismini gördüğünüz gibi ikinci hesabımda oynayacağız ve görev kasacağız. Kaç görev varmış? 2. Bunlar yeni geldi. 2, 4, 6, 8, 9 tane görev var arkadaşlar. 9 görevi bitireceğiz. İlk Rosa'dan başlıyoruz. 9 düşman yok et. Başlıyoruz arkadaşlar. İlk maça başlıyoruz. Görev kasacağız.
Hello, hello, hello. Ah, fungus.
Can depolama arkadaşlar.
Ah, fungus.
Arkadaşlar ikisini yedim gördüğünüz gibi.
Hello, hello, hello. Ready for composting. You're having a laugh.
Aa, arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
I
Evet, yani böyle bir şey olmaz. Ayısını gönderdim.
Hello, hello, hello.
Evet, intikamı alacağım bu sefer. Ya sen ne kadar çok konuşuyorsun böyle. Bunları
Don't bother.
adamlar şu an gelmek üzere.
Botany for the win. Pedals to the metal.
Artık bir şey demiyorum. Ve başladık. Arkadaşlar ilk görevimiz bitti. İkinci göreve başlayacağız.
Rosa is my name, botany's my game.
Ve görevler bittiğinde ayrıca kutuları da sizlerle açacağız arkadaşlar. Evet, Nani'yi alıyorum. Elmas kapmaca bitti. Şu an savaş topu ya, evet, knockout oynayalım. Evet, knockout oynayalım arkadaşlar. Evet.
Şu iki. Açıyorum arkadaşlar. İnşallah karakter verir. Karakter verir. Arkadaşlar bir videomdan sonra geldik. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.